Halkımız pek onun böyle muharebe ettiğini, harp ettiğini filan pek e, dile getirmezler ama mesela bu İnebahtı, Modon, Koron hep buraların fatihi Sultan ikinci.
Deniz zaferleri de var.
Bayezid Han'ı. Deniz zaferleri de var. Tabii efendim. Şimdi her böyle seferden dönüşte üzerinde biriken tozları böyle silkeler bir kavanozda biriktirilmiş. Hanımefendisi Gülbahar Hatun da merak etmiş. Şevketli padişahım demiş, her seferden dönüşünüzde bu tozları efendim bu kavanozun içine dolduruyorsunuz. Bunun sebebi, hikmeti nedir? Demiş ki, hanımcığım benim senden gizli saklı bir şeyim yok. Efendim sevgili peygamberimizin aleyhisselam hadis-i şerifi var. Yani hak yolunda, Allah yolunda Celle Celaluhu efendim üste başa sinen tozlar yevm-i kıyamette şefaatçi olurlar deniliyor, buyuruluyor. Dolayısıyla ben de bu tozları biriktiriyorum ki ben vefat ettiğimde bunlar kabrime konulsun tozlar. Efendim bunlar bana şahitlik etsinler.
Şefaatçi olsunlar.
Ya efendim ve gerçekten de o tozlardan, o topraklardan bir e, kerpiç yaptırmış. Yaptırdığı bu kerpici vasiyet etmiş, efendim kabrine koydurmuş.